Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, Ford Focus ve Ford'un otomatik vitesli araçlarında L tuşu ne işe yarar merak edenler için bu videoyu çektik. Bu L tuşunun aslında iki farklı görevi var. Birincisi, rampa aşağı inerken aracı motor freniyle kompresörde inmesini sağlar. Yağışlı ve karlı havalarda rampa aşağı fren kullanmadan dört bin devire kadar sizi sabit hızda tutmaya yarar. Onun haricinde dizel araçlarda katalizör içerisinde kurum birikmekte bildiğimiz gibi. Bu L tuşunu aktif ettiğimizde aracı dört bin devire kadar vites yükseltmeden kullandıracağı için ee, yarım saatlik bir sürüşle yaklaşık işte üç bin üç bin beş yüz devir e, aralığında kullanırsak, yaklaşık seksen kilometre hız, yüz kilometre hız gibi hızlarda aracımızı kullanırsak bu kurumları kurum odasından, katalizörün içerisinden temizleyecek.
G P S sinyali kayboldu.
Gördüğünüz gibi aracımızın motor deviri L aktif, L tuşu aktif haldeyken bu şekilde. L tuşunu kapattık. Aracımız normal sürüş moduna geçti. Üst viteste iki bin devirde kullanıma geçtik. Tekrar aktif ediyoruz. Şu an düşük olduğu için hızlanmamız gerekiyor biraz haliyle. O yüzden tekrar devrimizi yükseltti. Görüyorsunuz. Tekrar kapatıyoruz. Kapattığımız anda motor devrinin hızlaması düştüğünü gördünüz. Bu videomuz bu kadar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videolarımızı beğenelim. Videoların devamını istiyorsak kanalımıza abone olalım. İyi günler diliyorum.